Ben ve yönetim kurulum medya ve kamuoyu ile proaktif ve çift yönlü bir iletişim süreci yürütmenin gerektiğine inanıyoruz. Sizlerle periyodik olarak bir araya geliyoruz, gelişmeleri paylaşıyoruz. Sizlerden ve kamuoyundan gelecek geri bildirimleri dikkate alıyoruz. Buna göre de yol haritamızı şekillendiriyoruz. Bu karşılıklı ikili iletişimin ülkemizde özlenen futbol ikliminin, futbol kalitesinin ve değer yaratan futbol ekonomisinin tesis edilmesine çok büyük bir katkı sağlayacağına inanıyoruz. Uzun süredir tartışılan ama bir türlü hayata geçirilemeyen pek çok konuyu altı ay gibi kısa bir sürede hayata geçirdik. Görevimizin ilk günlerinde harcama limitleri, yayın ihalesi, yabancı sayısı gibi acil konuları çözüme kavuşturduk ve yeni harcama limitleri ilan ettik. Kulüp lisans ve finansal fair play talimatını değiştirdik. Uzun süre imzalanamayan yayın ihalesi anlaşması için beIN Sports ile görüştük. Daha önce mutabakata varılan rakamı yüz elli milyon lira daha artırarak iki nokta iki milyar T L yaptık. Süper Lig ve birinci Lig yayın hakları için beIN ile olan sözleşmemizi yeni bedelle iki yıl uzattık. T F F ikinci ve üçüncü ligler yayın hakları ihalesini açtık ve Lüksemburg merkezli Fuchs Sports beş yıllığına iki ligin yayın haklarını aldı. Anlaşma ile bu liglerde yer alan doksan iki kulübümüzün gelir elde etmesini sağladık. İlaveten T F F ikinci ve üçüncü liglerin gelirlerini deplasman, yol ve konaklama yardımlarındaki artışla iki katına çıkardık. Yabancı sayısını çözüme kavuşturduk. Bu sezon Süper Lig'de yedi artı dört olarak planlanan yabancı sayısını kulüplerimizle istişare ederek geçen yılki gibi sekiz artı üç olarak devam etmesine karar verdik. Spor Toto birinci Lig'de de önceki sezonda uygulanan A takım listesinde sekiz yabancı futbolcu uygulamasında aynı şekilde devam kararı aldık. Kulüplere transfer tescillerinde Sosyal Güvenlik Kurumu ve vergi dairelerine vadesi geçmiş borcu olmadığına dair belge ibraz etme yükümlülüğü muafiyeti getirdik. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezon sonuna kadar. Böylece transferlerde önemli bir imkan kulüplere sağlamış olduk. Göreve geldikten sonra iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç futbol sezonuyla birlikte Süper Lig'de deplasman seyirci yasağını kaldırdık.
Misafir seyirci kapasitesinin iki kulübün anlaşması şartıyla yüzde otuza kadar çıkartılması konusunda karar aldık. Bu uygulama bütün liglerde hayata geçti. Temsilciler tarafından stadyumlarda bulunan kamera odaları ile Riva'da bulunan maç operasyon odasının etkin kullanımıyla stadyumlara kaçak seyirci girişini önlemeye başladık. Türk Hava Yolları, Turkcell, McDonald's ve P G ile olan milli takım sponsorluk anlaşmalarımız ilk altı aylık dönem içinde yenilendi. Mercedes ve Trendyol'la prensipte anlaştık. En kısa zamanda onlarla da sözleşmelerimizi imzalayıp hayata geçireceğiz. Süper Lig ve birinci Lig isim hakkı sponsorlukları için Spor Toto ile anlaşma imzaladık. Bu sayede hem Süper Lig takımlarımız hem de birinci Lig takımlarımız önemli bir yeni gelir kaynağına ulaşmış oldular. Türkiye Liglerinin resmi top sponsoru üç yıllığına yapılan anlaşma ile Puma oldu. Kadın Süper Lig isim hakkı için Turkcell ile olan anlaşmamızı da yeniledik. Kadın futbolunun marka değerini yükseltmek ve kadın futboluna özel kaynak yaratmak için önemli bir adım attık. Hakem atamalarını sizlerin de bildiği gibi insan inisiyatifini ortadan kaldırmak için dijital hakem sistemi olarak uygulamaya koyduk. Burada temel kriterler ve performans kriterleri olmak üzere kırk bir kriter getirdik. Hakemlerin bu kriterlere göre aldıkları puanlar toplanarak sıralama yapılıyor. Bu sıralama da statik değil, dinamik. Yani her hafta hakemlerin aldığı notlara göre bu sıralama yenileniyor. Hakemlerin her hafta maça çıktıklarında aldıkları puanlar çok önemli. O yüzden de bu hakemlerin sıralaması aşağı doğru veya yukarıya doğru değişebiliyor. Yarın Süper Lig kulüp başkanlarımızla hakem atama sistemi ile ilgili tüm kriterleri bir sunumla bütün başkanlarımıza tek tek anlatacağız. Daha sonra da onların gözü önünde dijital hakem atama sistemiyle haftanın hakemlerini hep birlikte belirleyeceğiz. İkinci devre başlar başlamaz ikinci ve üçüncü ligdeki hakem atamalarında artık algoritmayla yapmaya başlayacağız. Mart ayında hedefimiz bölgesel amatör lig maçlarını da aynı şekilde algoritmayla atamak.